Merhaba sevgili üniversite adayları, tercih döneminizin tatlı telaşına ortak olabilmek adına bir GAÜN'lü Ol programıyla daha karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Mürsel Biçer hocamız. Sayın hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun.
Teşekkürler. Çok sağ olun hocam. Sayın hocam, malumunuz adaylarımız yoğun bir tercih maratonu içerisindeler. Kimileri kararlarını verdi, kimileri vermek üzere. Biz de hem sizlerin aracılığıyla kılavuzluk etme hem de tercih döneminde Gaziantep Üniversitesi'ne davet etme mücadelesi içerisindeyiz. Sizler Spor Bilimleri Fakültesini oranın dekanı olarak bizlere nasıl tanıtırsınız? Kısaca detaylandıracağız tabii program içerisinde.
Öncelikle merhabalar diliyorum. Şimdi Spor Bilimleri Fakültesi olarak gerek eğitim öğretim kalitemiz, gerekse uygulama alanlarımız, sportif tesislerimiz, laboratuvarlarımız oldukça gelişmiş durumda. Öğretim üyesi sayımız geçmişe oranla çok arttı. Nitelikli öğretim üyesi sayımız oldukça fazla. Özellikle genç nesilden dediğimiz öğretim üyesi sayılarımızda artışlar var. Spor Bilimleri dergimiz, laboratuvarımız, kondisyon merkezimiz ve bu alandaki birçok yeniliğe öncülük etmekteyiz. Sportif alanlardaki faaliyetlerimiz ve başarılarımız var. Özellikle üniversitemizi tercih edecek öğrencilerimizi gerçekten burada çok güzel olanaklar bekliyor. Ormanın içerisinde gayet sağlıklı bir yaşam merkezi gibi düşünülmüş bir fakültemiz var. Önceden Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'ydu. Şu anda Spor Bilimleri Fakültesine dönüştü. Özellikle bazı spor branşlarında ulusal, uluslararası derecelerimiz var. Gelen öğrencilerimiz de bu yapıya hemen dahil oluyorlar. Dolayısıyla tercih etmeleri noktasında hem bölgesel olarak hem Gaziantep şehri olarak hem de Gaziantep Üniversitesi olarak özellikle gerçekten tercih edilebilir, seçilebilir ve eğitim kalitesi olarak da gerçekten kendilerini dolu dolu güzel bir okul bekliyor.
Evet. Sayın Hocam, Spor Bilimleri Fakültesi Gaziantep Üniversitesi'nin içerisinde sıkça ismini duyduğumuz, başarılarıyla hem Gaziantep'e hem de bizlere gurur veren bir yapılanma hususunda. Bunun getirdiği sonuçları akademik ve pratik noktasında elbette bir altyapısı var.
Kesinlikle.
Halihazırda olan olaylar değil, başarılar değil.
Hı hı.
Bunların hepsinin bir altyapısı var. Siz peki Spor Bilimleri Fakültesi olarak akademik ve bilhassa Pratik alanda, uygulama alanınızdaki yeterlilikler noktasında neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle. Evet, özellikle akademik anlamda geçen yıl devlet üniversiteleri sıralamasında DÜS'ün yapmış olduğu araştırmada ikinci sıradaydık. Yani Türkiye'deki 180'e yakın bölüm var bizim beden eğitimi, spor ve spor bilimleri alanında. Bunların içerisinde geçen yıl ikinci sıradaydık. Bu yıl yapılan araştırma sonuçları geçen hafta geldi, yayınladık. Şu anda devlet üniversiteleri sıralamalarında araştırma, proje, yayın sıralamasında birinci sıradayız.
Evet.
Bu çok büyük bir başarı.
Kesinlikle.
Özellikle bu bölgede diyebilirim ki alanında en büyük başarıya sahip olan bölüm biziz.
Evet.
Ya bölgede diyorum.
Bu da zaten akademik altyapının sebeplerini ortaya çıkarıyor.
Özellikle kesinlikle bu sebeplerinden birisi. Bunda ya bu sıralamada bu şekilde yükselmemizin sebepleri arasında şunlar gelebilir. Ben yaklaşık 8 yıldır Spor Bilimleri Fakültesi'nin idarecisiyim. Bizden önce rektör hocamız bizim okulun yüksekokul müdürümüzdü.
Evet.
Daha sonra fakülteye dönüştük. Sayın Profesör Doktor Ali Gür hocamıza da buradan teşekkür ediyorum. Özellikle okulumuzun kurumsal bir yapıya kavuşmasında çok fazla emeği oldu. Biz de bu kurumsal yapıyı devam ettirdik. Özellikle genç, nitelikli, alanında çok iyi uzman arkadaşları okulumuzun kadrosuna kattık. Ve işte dediğim gibi bu da Türkiye'de bizim bir numara olmamıza sebeptir.
En büyük sebeplerinden biri.
En büyük sebeptir. Sportif alanlara gelince özellikle takım sporlarında, bireysel sporlarda çok büyük başarılarımız var. Basketbolda, voleybolda, hokeyde, bunlar özellikle futbolda çok büyük başarılarımız var. Hokeyde Türkiye'nin hemen hemen dinamosuyuz. Bu bölge zaten Gaziantep bölgesi hokeyde, salon hokeyinde özellikle öne çıkan bir bölge. Kilis bölgesi bu. Birçok takımın orada işte mücadele ettiği bir ligleri falan var. Dolayısıyla bize de buradan öğrenci geliyor. Futbolda, basketbolda özellikle Gaziantep'in hem birincilikte futbol takımının olması hem basketbol takımının olması bizi nitelikli sporcuların da bizi tercih etmesine sebep oluyor. Milli sporcular için de biz sürekli onların performans laboratuvarında testlerini yapıyoruz. Haftalık, aylık, günlük. Hem takımlarına rapor veriyoruz bu testleri hakkında, sporcunun form düzeyi hakkında, performans düzeyi hakkında antrenörlerine. Hem de biz öğrencimizi de okul takımlarına adapte ettiğimiz için o takip ediyoruz. Dolayısıyla sportif anlamda da bu bağlamda büyük başarılarımız var. Özellikle engellilerde çok büyük başarılarımız var.
Evet. Çok önemli.
Mesela çok yakında alınmış bir başarıdan bahsedeyim. İtalya'da, İtalya'nın Bari kentinde yapılan para tekvando şampiyonasında 171 ülke katıldı.
Ve yaklaşık 300 sporcuya yakın bir katılım sağlandı. Bu yarışma sonucunda hem birinci hem üçüncü hem Türkiye'den hem Gaziantep'ten hem Gaziantep Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesinden.
Evet.
Yani düşünün, dünyada çok büyük bir organizasyonda hem birinci sırada kürsüde hem üçüncü sıradaki aynı ülkeden, aynı şehirden ve aynı üniversiteden, aynı bölümden.
Ve böylesine uluslararası büyük bir organ.
Dolayısıyla tabii uluslararası bir organizasyon. Dolayısıyla tabii bu başarılar tesadüf değil. Uzun yılların birikiminin getirdiği başarılar bunlar. Üzerine koyarak gidiyoruz. İleride de umarım daha büyük başarılar da elde ederiz. Kickboksta dünya şampiyonu sporcularımız var. Tekvando'da aynı şekilde. Engellerde, halterde, atletizmde, Üniversite Sporları Federasyonu'nun yapmış olduğu Unilig kapsamında yapılan basketbol, futbol, futsal, voleybol gibi, bu hokey gibi takım sporlarının özellikle çok olduğu alanlarda genelde ilk üçteyiz. Bu da Gaziantep Üniversitesi'ni aslında seçilebilir yapıyor. Ormanın içerisinde olmamız, ormanın içerisinde doğal parkurların olması, bu sene yeni inşaatı biten yurtlar var. Tamamen okulun yanında. Üniversitemizin yaklaşık 10.000 kapasiteli öğrenci yurdu var. Bunların tamamı Spor Bilimleri Fakültesi'nin etrafında konuşlandırılmış bir vaziyette.
Evet.
Şimdi Spor Bakanlığı'yla da, Gençlik Spor Bakanlığı'yla da bir sözleşme imzaladık. Yurt alanı içerisinde büyük bir stadyum ve büyük bir atletizm pisti, yanında da çok amaçlı bir salon projesi imzaladık. Bu da yakında hayata geçecek. Bunun yanında sporcu merkezimiz var. İçerisinde yüzme havuzları, voleybol, basketbol sahası, dart, bowling, fitness salonu gibi birçok içerisinde böyle yaşam merkezi gibi düşünülmüş, öğrencilerin rahat nefes alabileceği, böyle monoton hayattan kurtarıp eğlenceli bir ortama girdikleri güzel alanlar var. Dışarıda tenis kortlarımız, ondan sonra voleybol, basketbol sahalarımız, yürüyüş alanlarımız var. Yani sportif anlamda, kültürel anlamda, sanatsal anlamda gerçekten Gaziantep Üniversitesi tercih edilebilir bir üniversite.
Yani hocam bunlar tabii kampüsümüzün az önce ifade ettiğiniz yeni gelişmelerde kampüsümüzün mevcut olanaklarının üstüne gelen yeni olanaklar, zaten mevcut olanakları da pek çok üniversitenin sunabileceği imkanlardan çok daha fazla.
Kesinlikle.
Üstüne bir de sizin ifade ettiklerinizde spor bilimleri için tamamıyla tercih edilebilecek bir hal alıyor diyebiliriz hocam.
Evet.
Peki önemli bir detay. Öğrencilerimizin, adaylarımızın sınavdan sonra bir girdikleri genel yetenek sınavı var sanırım.
Evet, özel yetenek sınavı.
Evet, özel yetenek sınavı var. Bu özel yetenek sınavının ayrıntılarıyla ilgili neler ifade etmek istersiniz kısaca?
Burası da çok önemli. Biz yaklaşık 10 yıla yakın bir süredir şeffaf, Denetlenebilir ve sınavdan çıktığı anda öğrencinin elindeki belgeyle tüm sınav sonuçlarını karşılaştırabilir. Parmak izi tanıma sistemiyle sınava alıyoruz. Bir koordinasyon parkurumuz var ve bu parkurda tamamen şeffaf, kameralar önünde, bilgisayarlar önünde en ufak toplu iğnenin ucu kadar kimsenin hakkı yenmeyecek bir şekilde tasarlanmış bir sınavımız var. Dolayısıyla öğrencilerimizin içi rahat olsun. Tamamen gelip sınava girdiklerinde kendi haklarıyla, kendi özverileriyle sınava girip ve sonuçları şekillenecek bir sınav sistemi var. Biliyorsunuz bu sınav sistemlerinde özellikle bizim gibi özel yeteneğe dayalı sınav sistemlerinde şeffaflık çok önemli. Kimsenin kimseye hakkının geçmemesi gerekiyor. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla gelip bizim sınavımıza girebilir ve bizim sınavımızdan başarılı olabilirler.
Evet. Öğrenciler <clears throat> tercih ettiler, artık öğrencimiz oldular.
Evet.
Mezun oldular ve artık hayatları için yeni bir dönemi başlatmış oldular. Siz bu dönem için neler söylemek istersiniz? Mezun olduktan sonra adaylarımızı, öğrencilerimizi neler bekliyor?
Evet.
Gaziantep Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesinden mezun olmanın ayrıcalıklarını yaşarlar mı? Neler ifade etmek istersiniz kendi bölümünüzün geleceği hakkında?
Evet. Aslında güzel bir soru. Şöyle ki biliyorsunuz gençlerin tamamen böyle gelecekle ilgili kaygıları olduğu dönemler bunlar. Özellikle bir üniversite sınavına girip işte bitirdikten sonra iş kaygısı ve hayat kaygısı başlıyor. Dolayısıyla bu anlamda özellikle Spor Bilimleri Fakültesi, Gaziantep Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi öğretmen yetiştiriyor, antrenör yetiştiriyor, spor yöneticisi yetiştiriyor. Bunların hepsinin devletimiz tarafından ataması var. Bunların yanında özellikle devletimizin çeşitli birimleri, işte askeri okullar, polis okulları, bunların hepsinin tercih ettiği öğrenci profili Spor Bilimleri Fakültesi mezunları. Bunların yanında bölge itibariyle avantajlarımız var. Dediğim gibi burada birincilikte takımlarımızın olması, üst düzey takımlarımızın olması. Örneğin Euroleague'de lider durumda bulunan bir Efes Pilsen'i Gaziantep Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'ne gelen bir öğrenci izleyebiliyor.
Evet.
Larkin'i belki televizyonda görebilir ama burada gelip canlı canlı izleyebiliyor. Bizim bu anlamda da öğrencilere bilet gibi organizasyonlarımız oluyor. Takımlarla anlaşıyoruz. Toplu biletler veriyoruz. Her maçı gidip bedava izleyebiliyor. Keza futbolda işte Galatasaray, Fenerbahçe'si, Beşiktaş'ı, Trabzonspor'u, İstanbul Başakşehir'i, yani tüm büyük takımları gelip burada öğrencinin izleme ihtimali var. Biz özellikle bazı takımlarla ve Gençlik Spor Bakanlığı ile anlaşmalarımız var. 3. ve 4. sınıfta uzmanlık olarak staj gibi onları bu antrenörlerin yanlarına gönderiyoruz ve bir nevi aslında alanda staj yapıyorlar.
Bu çok önemli hocam.
Kesinlikle.
Yani
Üniversitemizin biliyorsunuz hem tıpta hem de mühendislikte intern uygulaması var.
internlük uygulama.
Biz bunun adını koymadık ama intern uygulamasını yapıyoruz. Hem 3.
Evet.
sınıfta hem 4. sınıfta bunları göndererek alanla ilgili pratikte de neler kazanmaları gerektiğini biz bunlara sahada benimsetiyoruz. Dolayısıyla bu bağlamda da özellikle bizim Spor Bilimleri Fakültesinden mezun olan öğrencilerimiz kondisyoner olabilirler. Yardımcı antrenör olabilirler. Zaten uzmanlık seçtikleri zaman bir branşta uzmanlık ve bir branşta da yardımcı uzmanlık belgesi alıyorlar. Bunun yanında masör olabilirler.
Fitness and antrenör.
Fitness antrenörü, personal dediğimiz, personal trainer dediğimiz antrenör olabilir.
Evet, oldukça yaygın.
Sağlıklı yaşam merkezlerinde çalışabilir. Kendi sağlıklı yaşam merkezlerini kurabilir. Yani alanımız iş kapasitesi olarak diyebilirim ki üniversitelerde spor bilimleri olarak en fazla iş imkanına sahip olan bölümlerden biriyiz.
Evet.
Oldukça olanaklarımız var. Dediğim gibi Gaziantep özelinde de bu biraz daha fazla.
Ben adaylarımızın, izleyen adaylarımızın aklında kalmamaları noktasında çok kısa sormak istedim. İnternlük gibi dediniz bizim de yaptığımız uygulama.
Evet, evet.
Bu noktada gelen öğrenciler bir dönemini mi orada geçiriyor?
İki dönem.
İki dönemini.
İki dönem. Hem 3. sınıfın uzmanlık, 3. sınıfta uzmanlık başlıyor. Diyelim ki öğrencimiz futbol uzmanlığını seçti. Biz hemen Gaziantep Spor'la yazışmalara geçiyoruz. Diyoruz ki size altyapılarda ve takımda hem sizin ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bizim yetiştirdiğimiz genç, dinamik öğrencilerimiz var. Onlar da çok memnun oluyorlar bu durumdan. Çünkü antrenör bir bakıyor sağında solunda 5-10 kişilik bir ekip var. Hepsine çeşitli işler veriyor. Örneğin yabancı bir antrenörle gidip çalışma imkanı buluyorlar. Yabancı bir sporcularla temasta bulunuyor. Dil, İngilizcesini, Fransızcasını, Almancasını geliştiriyor.
Tabii ki.
Özellikle spor alanında şu anda yeni sistemler var. Bunlar mesela fonksiyonel spor ekipmanlarıyla yapılan antrenmanlardan tutun da birçok alan var. Bu alanları tanıma imkanları oluyor. Bitirir bitirmez de zaten bu kadar donanımlı oldukları için çok rahat iş bulabiliyorlar.
İş bu. Yani Gaziantep Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi tam anlamıyla zaten aldığı başarılarla bunları da ispatlıyor. Çok fazla sözle söylemeye gerek kalmıyor. Elde olan veriler var ve bunlar gerçek. Tam anlamıyla bir sporcu yetiştiriyor ve sporu tek bir noktaya odaklamıyor, tek bir dala odaklamıyor. Bütün dallarda elinden gelen tüm gayreti sizlerin vasıtasıyla öğrencilere sunuyor.
Evet.
Peki programımızın sonuna geldik hocam.
Son olarak eklemek istediğiniz, öğrencilerimize çağrınız olabilir. Neden GAÜN'lü olsunlara bir cevap olabilir. Ne söylemek istersiniz öğrencilerimize?
Şimdi burası özellikle Gaziantep Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi bir aile. Özel yetenek sınav sistemimizle okulu kazanmaları bize ayrıcalık katacaktır. Biz de onlar da bu ayrıcalığı zaten okulu kazandıktan sonra görecekler ve bunu yaşayacaklar.
Görecek.
Gönül rahatlığıyla Gaziantep Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesini tercih edebilirler. Burada tamamen bir aile ortamı var. Hoca, öğrenci ilişkisi, üniversite ilişkisi oldukça güzel. Bu noktada öğrencilerimizi güzel bir okul bekliyor diyebilirim.
Sayın Hocam, her şeyi söylediniz. Ağzınıza sağlık. Şeref verdiniz ve adaylarımızı da tercihleri hususunda gerçekten spor bilimleri adına çok özel, yeterli ve tercihlerine doğrudan etkileyecek paylaşımlarda bulundunuz. Biz hem ekibimiz hem de adaylarımız adına teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim bize bu imkanı verdiğiniz için.
Sağ olun hocam. Evet sevgili adaylar, bugün GAÜN programında Gaziantep Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesini yakından tanıma imkanı bulduk. Değerli dekanımız Profesör Doktor Mürsel Biçer ailemize katılmanız noktasında sizlere çağrılar yaptı. Bizler de sizleri GAÜN'e davet ediyoruz. Bu süreç içerisinde, tercih dönemi içerisinde de alacağınız, yapacağınız tüm kararların sizlere başarı getirmesini temenni ediyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.